Efendim Deşifre'de bu akşam gereksiz ilaç kullanımlarını, gereksiz ameliyat ve protezleri, gereksiz M R ve diğer görüntüleme yöntemlerini konuşacağız ve soracağız. Bütün bunlardan kim kazançlı çıkıyor, kim para kazanıyor vatandaş sağlığını kaybederken?
E, radyoloji son derece güçlü bir silah. Silah derken hiç abartmıyorum. Ehliyetli ellerde doğru, düzgün, nitelikli bir şekilde kullanılırsa tıpta son derece e, tanıyı ve dolayısıyla doğru tedaviyi sağlayabilecek bir teknolojik e, vasıta iken maalesef günümüzde tıp son derece endüstrileşti ve radyoloji bu endüstrinin e, birinci e, sırasında e, koşuyor. Belki radyoloji çekiyor diğer e, tıp endüstrisini ve hastanelerin ticarethane haline gelmesini, hastaların hasta kimliği yerine müşteri kimliğiyle görünmesini. Radyoloji bu konuda son derece sorumlu bir branş. Nitelik yerine niceliğin ön plana geçmesi, e, her e, branştan hekimin radyoloji yöntemlerini kendilerine ait bir şeymiş gibi, e, sanki onda ehliyetleri varmışçasına rahat bir şekilde kullanılıyor, kullanıyor olmaları, buna Sağlık Bakanlığı'nın sessiz kalması, hastane idarelerinin ticari kaygılarla radyoloji cihazlarının mümkün olduğu kadar çok bölümde, mümkün olduğu kadar çok hekim tarafından kullanılmasını adeta teşvik etmesi, e, bu sorumsuz ve zarar verici yaklaşımın çığ gibi büyümesine yol açtı. Ee, ve kötü ellerde yanlış şekilde kullanıldığında bir e, lav silahının son zamanlarda gündemde diye söylüyorum, e, bir e, bombanın vereceği kadar e, ciddi zararlar veriyor e, insanımıza.
Benim edindiğim bir tıbbi bir konferans sırasında iki bin sekiz yılıydı. O zaman yapılan ameliyat sayısı yüz bin civarındaydı, tiroid ameliyatı sayısı. E, bunlar içerisinde de kanser rakamı yaklaşık yeni kanser vakası beş bin civarındaydı. Ben de o zaman şöyle bir düşündüm. Yani tiroid ameliyatlarını biz niçin yaparız? Bir tiroid cerrahı olarak. Birincisi
Hocam rakamları tekrar verelim. Kanser vakası beş bin ama yapılan ameliyat sayısı
iki bin sekiz rakamı olarak yüz bindi.
yüz bin.
Ama maalesef iki bin on bir başka nedenler de var ama.
Yani doksan beş bin ameliyat kanser olmadığı halde yapılmış gibi anlıyoruz.
Onları da şimdi söyleyeceğim.
Evet.
Hepsi tabii değil. Yani mesela bir tiroidde neden ameliyat yaparız? Bir kanserden. İkincisi büyük bir guatrdır. Nefes borusu darlığı yapar. Üçüncüsü bir zehirli guatrdır. Başka tedavi alternatifleri kullanamazsınız. O zaman cerrahi son bir çare olarak yaparsınız. Ee, ya da bir estetik kusurdan dolayı nodül boyunda şekil bozukluğu yapıyordur. Bundan yapılır. Belli başlı ana cerrahi nedenleri bunlardır. Ama bizim ülkemizde e, çoğunlukla bir kanser korkusu var. Tiroid kanserlerinin yüzde seksen seksen beşi iyi huylu kanserlerdir. Sağlık Bakanlığı'nın istatistiklerinden olan bir şey. iki bin yılındaki verilere baktığınız zaman ve iki bin on birdeki verilere baktığınız zaman Sağlık Bakanlığı hastaneleri ve üniversitelerdeki yapılan ameliyat sayısı iki misli artmış. Özel hastanelerde ise beş misli.
Bunları Sayın Domaç not alıyor, bize cevap verecek. Niçin bu kadar ameliyatlar arttı?
Belki S G K anlaşmasıyla da bu olmuştur.
E, bunlar ihtiyaç mıydı? Yoksa birileri e, devletin kesesinden para almak için bu ameliyatları yapıyor, vatandaşın sağlığıyla oynuyor. E,
Tabii bu performansa kadar dayanıyor. Tabii onu Sayın Milletvekilim dayanıyor.
işin ucu performansa kadar gider değil mi hocam?
Evet, tabii.
Ben, ben tıp fakültesinde öğretim üyesiyim. beş altı yıldır böyle bir ders olmadığı halde dönem dört öğrencilerine bir ders anlatıyorum. Türkiye'de gereksiz yapılan tahlil ve gereksiz yapılan ameliyatlar diye. Hastalar bize geliyorlar, her yerden hasta geliyor Türkiye'nin dört bir yerinden. Ellerinde belgelerle geliyor. Ameliyat gerekmediği halde mesela basit bir kisti var, ameliyat gerekir diyorlar, ameliyat ediyorlar. Bir sadece benim asıl alanım tüp bebek tedavisi. Sperm tahlili için gitmiş bir hastaya yüz tane tahlil isteniyor. Öyle elimizde belgeler var. Ben buradan fotokopisini çekiyorum, öğrencilere derste anlatıyorum. Bakın bunlar yapılıyor, lütfen siz böyle yapmayın diye. Bizim branşımızla ilgili özellikle yumurtalık kistlerinde ameliyat gerekmediği halde ameliyatlar yapılıyor. Yumurtalık rezervi azalıyor, hastaların yumurta sayısı azalıyor. Tüp bebek tedavisinde bile onlardan yumurta bulmak zor oluyor. E, gebelik şanslarını kaybediyorlar hastalar. Ama buradaki suçlular yani doktor değil, tüccar e, olan doktor değil. Sistem bunu gerektiriyor.
Gereksiz ilaç kullanımı da dünyada e, yaygın olarak sorun. Türkiye'de de gereksiz ilaç kullanımı maalesef büyük sorun. Antibiyotik kullanımı bunların başında geliyor belki. Üst solunum yolu enfeksiyonları için antibiyotik tedavisi çoğunlukla yapılır ama erişkin için üst solunum yolu enfeksiyonlarında antibiyotik tedavisi nadiren gerekli olur. yüzde yirmi beş kadar da bu kullanılan antibiyotikler az veya çok yan etki gösterebilirler. Ama e, bu antibiyotik tedavisinden hastalar da genellikle mutlu oluyorlar. İngiltere'de bir çalışma yapılmış, <clears throat> yirmi yıl kadar evvel yayınlanmıştı. Eğer antibiyotik tedavisi yaparsanız aynı hastaya, antibiyotik aynı grup hastaya, viral enfeksiyon olanlara antibiyotik tedavisi yapılanlar aynı klinikle doktora daha çok müracaat ediyorlar. Onun için doktorlar da müşteriyi veya hastaları artırmak için e, antibiyotik yazmak durumunda kalıyorlar.
Talepler arttı. Bu talepleri yerine getirmek için biz süratle çalışıyoruz.
Evet.
Bakın, hastane sayımızı artırmaya çalışıyoruz. Hastane yatak sayımızı artırmaya çalışıyoruz. Ee, tedavi, e, muayene edilen hasta sayısı arttığı için hekim sayımızı artırmaya çalışıyoruz. Muayene odalarını artırıyoruz. Ambulansları artırıyoruz.
Müthiş bir devinim var sağlıkta. İnanılmaz bir gelişme var. Bu inanılmaz gelişme içerisinde tabii ki bazı eksiklikler ve hatalar da olacak. Ama bunları telafi etmek mümkün. Çünkü biz sağlığı gözle görülür, elle tutulur hale getirdik. Artık her şeyi kayıtlı hale getirdik. Her hekiminin muayene, muayenesini kayıtlı hale getirdik. Her hekimin yaptığı ameliyatı kayıtlı hale getirdik. Artık hekimin hangi zamanda kimi ameliyat ettiği, nasıl ameliyat ettiği, sonuçlarının ne olduğunu biliyoruz artık. E böyle bir kayıt sistemi yok mu Türkiye'de? Bunların, bunların hepsinin düzenlemesi, hepsinin düzenlemesi elimizde.
Her neyse.
Yani sosyal güvenlik sisteminin sağlık uygulama tebliğ diye bir tebliğ var.
Yani özel hastane özellikle ben tenzih ediyorum iyi çalışanlara ama doktorlara şu kadar e, M R yazın, şu kadar bilmem ne yazın diye hastane yönetimlerinden baskı geldiğine dair bilgiler geliyor.
Onlar içinde. On, on, onlar içinde var. Hepsinin düzenlemesini yapmak hepsi elimizde. Niye? Bir kayıt sistemimiz var. Bu kayıt sistemiyle kim bu konuda işi abartıyor?
Bu yeni bir sistem. Yani bu bahsettiğiniz yeni bir sistem.
Evet, işi, işi abartıyor, işi farklı bir noktaya çekiyor. O kayıt sistemi üzerinden onu görüp ona engel olmak mümkün, ceza kesmek mümkün.